Merhaba. <laughs> Evet, nihayet Neferkikimizin bebişleri oldu. Ee, şu an rahatsız etmiyorum. Ee, Neferkiki dolapta değil, yatağın altında doğum yapmayı tercih etmiş. Yatağa girebiliyorlar sağdan soldan ama Neferkiki hırlayıp hırlayıp uzaklaştırıyor onları. Akşam bir şey yemedi. Muhtemelen bugün de gün içerisinde çıkmayacaktır. Çünkü geçmişte de öyle. Birkaç gün ağzına lokma koymuyor çocuklarla ilgileneceğim diye. Sonra çıkıyor. O birkaç gün sonrası için hazırlık yapmalıyım. Bu akşam gelirken ona güzel bir şeyler, en azından kedi maması alayım. Güzel bir kedi maması. Hoşuna gidecek. Belki de al-, alacağım kedi mamasını akşam, e, bu yatağın çekmecesini çekip oraya koyabilirim. Dışarı çıkmasın, uzaklaşmasın yavrularından. Evet. <laughs> Sorunumuz burada. Bu meraklı gözler aynı merakla bebişlerle de oynamak istiyor. Ama tabii e, yetişkin bir kedinin bir yavru kediyle oynaması ölümcül bir durum. Harbi harbi ölümcül bir durum. Bizimkiler hemen peşimden mutfağa geldiler çünkü bu saatte onlara yiyecek vereceğimi biliyorlar. Ee, Pamuk Prensesim de hazırlanmış. Şimdi eksik kedi var mı? Eksik kedicik yok. Tabii şeyi saymazsak. Ee, Tosun Paşa'yı saymazsak. Tosun Paşa gelmedi. Neyse, Tosun Paşa dışarıda her koşulda şey yapıyor. Kışı evde geçirdi. Ee, soğukta üşütmedik onu. Dışarıda onun şeyleri var. Ee, hayranları var. Hayranları besliyor. Evet. Şimdi kedilere bir şeyler verelim. Fazla zamanım yok bugün. Ee, hemen kahvaltıyı bilmem neyi hazırlayıp yola çıkmam gerekiyor.
Ah, yorgunluğunu halen atabilmiş değilim. İnanın bütün gün uyuyabilirim. O durumdayız ama <coughs> yapabileceğim bir şey yok. <coughs> İş iştir. Güzel. Pamuk prensesim. Anam benim güzeller güzeli kızım. Anam benim güzeller güzeli prensesim. Benim nazlı kızım. Evet. Şimdi ben kedilerimi doyurayım. Siz de kedinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.